Evet arkadaşlar, bugün sizinle oyunun yüklenmesini bekliyoruz ve oyun geldi arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kemik kırma oyunu oynayacağız. Az sonra başlar oyunumuz. Oyunu loading, tamam. Yükleniyor, evet, play dedik arkadaşlar. Play dedikten sonra girmemiz gerek. Şu dünyadan sonra ne yapmamız gerek? Vecihles deyip şu arabamızı almamız gerek. Bakın arkadaşlar, ne olacak iyi izleyin. Pozumuzu değiştirelim. Arkadaşlar şu poza bakın. Gazlayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Gazladık. Gördünüz mü? Uy, acıyor. Benim bile canım acıdı buradan ya. Adama çok yazık. Para vallahi çok yazık adama. Adama gerçekten çok yazık ya. Adam niye böyle oldu ya? Bilmiyorum ki arkadaşlar niye böyle oldu. Yine yine arkadaşlar şu an adamın hali mük ya. 1000 lira verdi. Arkadaşlar şimdi bir daha gaz verelim. Hop, motor kırıldı bir tane. Hop. Çok kötü kemiği kırıldı. Çok. Ay, çok kötü kemiği kırıldı. Çok kötü. Çok kötü kemiği. Arkadaşlar bana para artık 1000 1000. Arkadaşlar bakın. Yarın arkadaşlar başka bir oyun çekeceğim. Bazı oyunları gidemiyor. O yüzden başka oyun çekeceğim. Oo, arkadaşlar adam hala ölmedi. Sonunda 3, 2, 1, tamam. 3000 lira. Ne oldu lan? 23.000 lira mı oldu? Şimdi bir daha başlayalım.
Zaten bana oyun 4000 500 ay 2000 Arkadaşlar benim en çok rekorum da 238 kilodan 200 verdi, gördünüz mü? Bak gazlama basma çünkü ayağımı arkaya takılması lazım. Yoksa araba yapma. Hayır, takılı kalma, yes. Takılı kalma bu sefer. Oy. Çok kötü acıdı adamın ki. Adamın ki 1 metre ya. Oy. Adamın neresinde durdu ya? Of. 25.000 liramız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel sürüyor adamı. Ve arkadaşlar video burada bitmek üzeredir. Ve şu pozla videoyu bitirmek istiyorum. Şu pozla videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.